Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle terra classic Coin hakkında konuşacağız. Terra classic Coin'in de bildiğiniz gibi bir grafikte bakıyorduk, e, durumlarımızı inceliyorduk. Buna devam edeceğiz. Videoyu geçmeden önce lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda videonun sonundaki N F T'ye de isterseniz katılabilirsiniz. E, ilk olarak şurada bir bakalım. E, görebileceğiniz üzere hacimde inanılmaz bir düşüş var. yüzde yirmi altılık bir düşüş, otuz sekiz milyon dolarlara kadar geriledi. Ee, geçtiğimiz gün bu sayı yetmiş milyon dolar civarındaydı. Ee, yavaş yavaş düşüş devam ediyor. Hacimin e, şu anda önemli seviyede düştüğünü söyleyebiliriz. Aynı zamanda market değeri de üç nokta sekiz sıfır sekiz düşmüş durumda. Bitcoin karşısında yüzde sıfır altmış sekizlik değer kazanmış. Ethereum karşısında da yüzde bir nokta otuz altılık değer kaybetmiş arkadaşlar. Dolaşımdaki arıza, e, yine arz eklenmeye devam ediyor. Bu da yine yakımlar, e, açısından kötü bir durum. E, çünkü sürekli arıza, dolaşan arıza, e, toplam arzdan LUNC ekleniyor. Bu da tabii ki fiyatı birazcık baskılıyor. E, fiyat nasıl yükseldi peki? Madem sürekli arz ekliyorlar, fiyat nasıl yükseliyor? Doğrulayıcılar arkadaşlar bildiğiniz gibi yavaş yavaş Luna'nın, e, Luna ekibinin tarafına geçmeye başladı. Önemli seviyede destekler gösteriyorlar. Bununla beraber de fiyatı artırıyorlar. Ee, aynı zamanda da işte tekrardan dolaşıma arz ekleyerek fiyatı belli bir arada tutmaya devam ediyorlar. Ee, peki grafikte ne durumdayız? Grafikte şöyle bir saatliğe bakalım önce. Ee, görebileceğiniz üzere şu anda tam sınırda şu seviyeden bir destek bulmuş. Ee, bu seviyelerde doksan beş kırk dokuz seviyelerinden, e, destek bulmuş. Sonrasında bir ufak hareket yapmış. E, fakat son, şu anda tekrardan deniyor o seviyelere. E, aşağı yönlü bir hareket olursa bu seviyelere kadar düşüş öngörebiliriz. E, sıfır üç dört sıfır seksen sekiz seviyelerine kadar bir, e, çekilme yaşanabilir. Fakat bu tabii ki kısa süre için, e, görüşlerimiz bu şekilde. Kısa süre için, e, bu durumlar böyle. Eğer, e, uzun vadeli düşünecek olursak şu anda yakımlarla beraber zaten eğer yakımlar, e, beklediğimiz seviyelerde iki yüz, iki yüz üç yüz milyon dolar hacimli günlerde yakımlar olursa her gün, e, bu yakımlar hızlı bir şekilde fiyatı, e, yukarıya çekecektir. Çok güçlü bir şekilde, e, artış gelecektir. Fakat şu anda dediğim gibi kısa vadede en azından şu anda, e, grafiğe bakabiliriz. Grafik şu anda eğer aşağı yönlü kırılım olursa bize seksen sekiz seviyelerine kadar düşüş gösteriyor. Peki buranın üzerinde kalırsa ne olur? E, bu seviyede biraz daha yatay seyir devam eder. Fakat sonrasında bunun ucuna geldiğinde ben yukarı yönlü hamlenin artık gelebileceğini düşünüyorum. E, bu seviyelere kadar bir yatay seyirde gelebilmemiz lazım arkadaşlar. Şu anda LUNC Coin için durumlar bu şekilde. Sizlere kısaca Ee, özet geçmek istedim. Günlük analiz e, yapmak istedim. Önümüzdeki saatlerde birkaç video daha gelecek. Onları da yine kaçır, kaçırmayın arkadaşlar. Ee, bir de günlüğe bakalım. Videoyu bitirelim. Ee, günlükte zaten görebil şuradan göstereyim günlüğü. Ee, hemen geçiyoruz. Evet, günlükte zaten görebileceğiniz üzere uzun zamandan beri, çok uzun zamandan beri yatay seyir devam ediyor. Bunu e, görüp de fiyatın bilerek baskılanmadığını söylemek e, yalan olur diyebiliriz arkadaşlar. Video bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Merhaba arkadaşlar. Yine sizlerin karşısına bir hediye videosuyla çıkacağız. Ee, bundan sonra her videomuzda, eksiksiz her videomuzda beş dolar değerinde N F T dağıtacağız arkadaşlar. Bunu kazanmak için, e, çok bir şey yazmanıza gerek yok. Videoyu sonuna kadar izleyip, e, like atıp bir de yoruma bu videoyu sonuna kadar izlediğinizi belirtirseniz, e, buna siz de, e, biz de karşılık olaraktan bu N F T'lerden hediye etmeyi düşünüyoruz. E, bu N F T'lerden inşallah birinize, e, hediye edeceğiz. İnşallah, e, böyle bir, e, isteğimiz var arkadaşlar. Bu N F T'den her videoda bir kişiye hediye edeceğiz. Bu N F T'leri de sizlere şu şekilde atacağız. MetaMask'inize geleceksiniz, kurduğunuz MetaMask. Buradaki kodu, şuradaki kodu kopyalayıp videonun altına yazarsanız sizlere bu N F T'lerden hediye edeceğiz arkadaşlar. Ve şimdi, eee, böyle gösterdikten sonra sizlere videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Bu açıklama videosu her videoda olacaktır. Eee, sonraki videolarda burayı izlemek istemeyen arkadaşlar geçebilir. Destek olmak isteyen arkadaşlar burayı izlerse bizleri sevindirir arkadaşlar. Videoya geçiyoruz.